İkra, İkra elleme, elleme korkar. Kirpi o, gördün mü hayvanı? Evet. Dur elleme, dikeni var onun, batar. Onun dikeni var, kimse el, ellemesin diye. Beyza yaklaş biraz. Nasıl, güzel mi? Korktu bak, kafasını eğmiş.
Karnının dürütüle.
Vay. No no elleme, dikenleri batar sana.
İptal.
Zıplayabilir, çok yaklaşmayın. Bak korkuttunuz. Çok yaklaşmayın.
Bu?
Hadi gidelim.
Aa.
E bize saldırırsa Beyza kafana diken batar ha. Çok yaklaşmayın.
Baba tibile.
Bak bak kıpırdı kırıyor, kaçacak. Kaçacak ha. Kaçıyor mu? Korktunuz mu? Ne istiyor bu? Ne arıyor? Fındık mı arıyor?
Aha. Kirpi baba düşündü koydum.
Evet. Gitti gitti. Gitti. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor mu? Nereye gitti?
Buraya.
Yeter hadi.